Merhaba, ben Astrolog Demet Baltacı. Bugün 14 Mayıs Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay hareketli ve değişken Yay burcunda ilerliyor. Bugün dışa dönük enerjilerle meraklı, hevesli, özgüvenli bir ruh hali içerisinde olabiliriz. Sabah saatlerinde Ay Koç burcundaki Venüs'le güçlü bir ateş üçgeni oluşturacak. İlişkilerimiz ve sosyal hayatımız canlanabilir. Yeni tanışmalara açık olabileceğimiz gün genelinde süregelen ilişkilerimizde de daha keyifli paylaşımlar yapabiliriz. Sosyal ortamlarda yeteneklerimizi iyi bir şekilde ifade edebiliriz, dikkat çekebiliriz. Hem özel ilişkilerimiz hem iş ilişkilerimiz bugün hareketli, keyifli ve eğlenceli olabilir. Öğleden sonraki saatlerde ise Ay bu sefer Mars'la güzel bir üçgen açıya geçecek. Fiziksel enerjimiz de artabilir. Spor ve fiziksel aktiviteler için günü değerlendirebiliriz. Açık havada zaman geçirmek, entelektüel faaliyetler, sosyal aktiviteler gün genelinde çok verimli ilerleyebilir. Bu durum özellikle başta ateş burçlarımızı olumlu etkileyebilir. Gün genelinde Koç, Aslan ve Yaylar verimli, hareketli, eğlenceli bir gün geçirebilir. Hava burçlarımız İkizler, Terazi ve Kovalar da güçlü destek alabilirler.